Bunlar iktidara gelirken biz yolsuzluklarla mücadele edeceğiz diye gelmişlerdi. Kul hakkı yiyenin bu dünyada yeri yok demişlerdi. Kul hakkı yiyenden hesap soracağız demişlerdi. Bugün geldiğimiz noktada gördük ki meğer bu söylediklerin tamamı yalanmış. Kul hakkı yiyenler asıl bunlar. Halkı dolandıranlar bunlar. Yiyiciler bunlar. Devletin içinde çeteler var diyor. Ya 11 yıldır yönetiyorsun. Bir yıl değil, 5 yıl değil, 10 yıl değil. Çete varsa Bakanlar Kurulu'nu toplar bakarsın. Çete reisi kimdir diyorsan aynaya bakarsın. Emin ol çete reisini göreceksin. Tüyü bitmemiş yetimin hakkını yiyen bu siyasal iktidarın yatacak yeri yoktur. Çocuğunuz işsizse müsebbibi bunlardır. Sizin veya eşinizin aylığı düşükse sorumlusu bunlardır. Din iman edebiyatı yapıp köşeyi dönenler bunlardır. Dinimize en büyük kötülüğü yapanlar bunlardır. Çünkü kul hakkı yiyenlerin bu topraklarda yeri yoktur. Nazım Hikmet'in Abidin Dino'ya söylediği güzel bir şey var şiirinde. Bana mutluluğun resmini yapabilir misin Abidin diyor. O da yapmaya çalışıyor tabii. Bunlar halkın mutluluğunun resmini yapmadılar ama yolsuzluğun resmini çok güzel yaptılar. Seçimlere girerken ne diyordu? Benim ustalık dönemim diyordu. Elhak ustalık dönemini anladık. Yolsuzluğun ustası. Hırsızlığın ustası. Senin ne menen bir usta olduğunu öğrendik. Ben söylüyordum. Kendisi diyordu. Ben yırtık ayakkabıyla siyasete girdim diyordu. Yırtık ayakkabıyla girdim diyordu. Şimdi o yırtık ayakkabı kutusunun içinde milyonlarca dolarlar var. Düşünün. Peki yırtık ayakkabıyla girdin. Bu dünyanın en zengin başbakanlarından biri nasıl oldun sen arkadaş? Ne derler? Çok mal haramsız olmaz derler. Emin olun böyle. Bizim inancımızda kul hakkı yemek en ağır günahtır. En ağır günah. Her türlü günahı Allah affeder ama kul hakkı yiyeni affetmem diyor.
Hakkını yediğin kuldan diyor izin isteyeceksin. Şimdi o dört bakana söylüyorum. 76 milyon insan sana hakkını helal edecek mi? Siyaset zenginleşme aracı değildir arkadaşlar. Siyaset halka hizmet aracıdır. Siyaset halka adanmışlıktır. Siyaset halk için çalışmaktır. Bunlar kendileri için, yandaşları için çalıştılar. Gözünüz doymadı mı ya? Milyarları götürdünüz, doymadı mı hala? Emin olun, emin olun. Eskiden biraz espriyle söylüyordum ama şimdi inanarak söylüyorum. Kefene cep yaptırıp, içine dolar doldurup beni öyle gömün diyecekler bunların vasiyeti. Göreceksiniz. Bunlar ülkeyi bir hortumcular vadisine dönüştürdüler. Bir değil, iki değil, üç değil, dört bakan. Yolsuzluklar yapılmış, arkadan gelecekler de var tabii. İçlerinde bir iki kişi temiz var. Tamamı kirli. Kendilerine diyorlar ki biz AK Parti'yiz. Ya ak olsanız başımın üstünde yeriniz var. Ama layık olduğunuz renk kara parti dememiz lazım size. Karasınız siz, kirlisiniz siz. Şimdi operasyonu yapan polisleri görevden alıyorlar. İstediğiniz kadar alın. Gelen polisler de namuslu olacaktır. Onlara da destek vereceğiz biz. Kim yolsuzluğun üzerine yürüyorsa hepsine destek vereceğiz. Hem milyarder olacaksın, hem mağdurum diyeceksin. Hem ezeceksin, ben mağdurum diyeceksin. Bu mağdur edebiyatına da son artık. Yok artık öyle bir şey. Kim mağdur? Mağdur olanlar işte burada. Atama bekleyen öğretmen mağdur olan. İşsiz olan genç mağdur olan. Kim mağdur edebiyatı yapıyor? Emeksiz zengin olanın, kitapsız bilgin olanın, sermayesi din olanın rehberi şeytan olmuştur. Hepinize enişten selamlar, saygılar sunuyorum.